Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gaming Yağız. Bugün sizlerle My Name is Pocket Galaxy Express oynuyoruz. Bu nasıl bir isim lan? Neyse. Bundan oynuyoruz. Bu oyunda kendi gezegenlerimiz, kendi dünyalarımız, kendi galaksilerimizi oluşturabiliyoruz. Bakın burada bize oyun öğretiyor. Git lan. Şimdi bizim galaksimizin ismi ne olsun? Abuluk Gubuluk. Abuluk Gubuluk galaksisi olsun. Evet. Mükemmel bir isim değil mi ya? Evet. Abuluk Gubuluk galaksisi. Burada meteorlar var. Rocky Planet. Sahte dünya bu ha. Baksanıza. Güneş var en azından. Ve burada da iki tane ışın var. Burada da bir sürü meteor. Bunların hepsinin kilidini yavaş yavaş açacağız. Zava zava dedim ya. Bir tane dünya koyalım. Sahte dünya. Mesela bu dünyayı şey yapabiliriz. Buradan kilitlersek, bu kilitli şeyine basarsak kilitlenir, hareket edemez. Buradan hızını ayarlayabiliriz. Tabii hızlı dönerse şey olur. Buna bastığımız anda boom! Geberdi dünya. Sahte dünya ama arkadaşlar, bana hiç kızmayın. Şimdi bu neymiş? Bunu ben de bilmiyorum. Tebedos. Bir de bir sesler, şeylerini değiştirebiliyoruz. Dünya ile dünyayı çarpıştırdım. Ne? Yeni gezegen açıldı mı? Hayır. Yalnız ısınmaya başladı. Burada bizim ışınlarımız vardı. Heh. Gördüğünüz gibi. Onu soğutabiliriz. Soğu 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 soğu. Evet, normale döndü. Soğu soğu. Çok soğudu. Burada da sıcak olması için ateş ışınımız var. Aha. Meteor yağmuru yapalım mı arkadaşlar? Düzgün konuşamıyorum niyeyse ya bugün. Evet. Çarpın. Öldürün onu. Sahte dünyayı öldürün. Gerçek dünya da şurada arkadaşlar. Onun da kilidini açacağız. Burada gerçek gezegenler var. Bakın. Merkür açık. Venüs var. Dünya var. Ay var. Mars var. Jüpiter filan. Uranüs, Plüton. Hepsi var arkadaşlar. Hepsi. Yavaş yavaş kilidini açacağız. Bizim bir ay lazım bize. O yüzden ne lan? Rocky Planet. Aha. Woo!
Burayı çok kocaman yapacağım. Woo! Gezegenlerle besliyorum dünyayı. Woo! Harika oldu. Patla. Evet. Şimdi bir güneş sistemi üretelim. Burada güneş var. Allah. Bu ne lan? Güneşi güneşle çarpıştırırsam ne olur? Çarpışın. Hadi. Aa. Of, daha da büyüdü. Red Giant adlı bir güneş açtık. Güneş kilidi açtık. Bu daha büyük. Bundan yani. Bunu buraya koyarsak ooo. Güneşi kocaman ve daha güçlü bir şey yaptık. Etrafa yaydı. Işıklara bakın. Yanına bir tane dünya koyak ya. Evet. Dünya koyalım. Kilitle. Tamamdır. İyi misin? Allah. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Dünya yanıyor, dünya yanıyor. Hızlı dönerse arkadaşlar bu arada şey oluyor. Donuyor. O bir bunu patlatalım en iyisi. Lan videoyu kapatacaktım az kalsın. Şunu bir şuraya alalım. Heh, tamam. Abi bunu da kapat. Woo! Hemen bunu güçlendirelim. Woo! Küçük küçük güçlendireceğim. Koyalım bir tane daha. Oo, blue, blue konuşamadım. Blue Giant adlı bir şey yaptık ve görüntüsü çok güzel. Şu yaydığı ışığa bakın. Oo! Arkadaşlar benim aklımda şöyle bir soru var. Bunu eğer patlatırsam kara delik oluşur mu? Mesela büyük büyük güneşler patlarsa eğer, yani yıldızlar patlarsa kara delik doğuyor diye biliyorum. Patlatalım bir. Olmadı. Biraz daha büyütelim o zaman arkadaşlar. Büyüt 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 büyüt. White Dwarf. Oo. Bu ne? Çok güçlü bir güneş açtık arkadaşlar. Bakın. Bunu açtık. White Dwarf. Bunu patlatırsak çıkar mı? Biraz daha güç verelim. Şimdi patlatalım. Etraf gözükmeyecek durumda. Lan söyleniyor bize. Kara delik. Arkadaşlar göremiyoruz yalnız biz önümüzü.
Heh. Abi şu yaydığı ışığa bakar mısınız? Dünya koyalım mı bir tane? Yalan dünya. Ha, gözükmüyor bile. Vay be. Dünya, yalan dünyaya bak. En güzel manzarayı görüyorsun. Patla. Vallahi. Buradan hadi bu kara deliği yapalım arkadaşlar. Tabii bir kaçayım ben şuradan. Heh, tamam. Bam. Koydum. Bu fazla ışık vermeden hemen büyütmeliyim bunu. Çok geç. Ama Black Hole Unlocked. Kara deliğin kilidini açtık. Bakın kara delik var orada. Oo, bir kara delik koydum. Şu kara deliğe bakın. Şimdi bunu çeker mi mesela yalan dünyayı? He, kilitli diye çekemez. Şimdi uuu, nasıl çekiyor? Doğru arkadaşlar, kara delik bu. Bunu kilit. Oo. Güneş yutturalım mı ona? Çeker bunu da kesin. Oo, bir şuna bakın. Blue Giant yedirelim. O bir yiyor. Hiçbir şey yani kural tanımıyor. White Trap yedirelim. Bu da yiyor. Kara deliğe kara delik yedirtelim mi? Oo, daha büyük kara delik ya bu. Bu yedi. Abi şuna bak. Manyak ya. Kara deliği kara delikle besliyorum arkadaşlar. Mükemmel. Oo, bayağı büyüdü. Oo. Efsane. Meteorları yanına çeker değil mi? Hızlıca çekiyor. Şu patlama seslerini duyuyor musunuz? Abi. Efsane. Merkür koyalım. Oo, Merkür'ün hızına bak. Ta buradan çekebilir mi? Oha, Merkür'ü ta nereden çekiyor? Manyak bir şey ya. Manyak bir şey kara delik. Patlatalım bunu. Güzel. Neyse. Biz bir güneş sistemi oluşturalım arkadaşlar. Normal güneş koyalım buraya. Koydum. Tamamdır. Buraya koymayalım, dur. Biraz daha uzağa koyalım. Buralar şey oluyor. Bakın nasıl iletişim yolu. Böyle gidiyorum ben.
Şuraya koyalım. Tamam. Burası iyi. Bunun etrafına bir yere yalan dünya koyalım. Tamamdır. Çok güzel oldu yalan dünya. Biraz yakın mı? Aynen yakın arkadaşlar. Kapandı bile. Bunu biraz daha uzağa koymalıydık da. Ben hatırlıyorum bunun şeyi vardı. Nereye koyabileceğimizi gösteriyor. Bakın. Buralarda bir yere koyabiliriz. Mesela. Ama bunu ayarlamalıyız aynen. Arkadaşlar ayarlayalım. Bu çizgide dolaşsın. Nasıl ayarlıyorduk bunu ya? Bir tane ay yapabilir miyiz biz? Bakın böyle ayarlayabiliyorduk da nasıl ayarlanıyor ya? Olamaz, yalan dünyaya meteor yaklaşıyor. Yaklaşmıyor mu? Nerede lan meteor? Neyse. Ayı da şöyle oluşturacağız. Buraya bir sürü meteor koyacağız. Onlar çarpışacak, çarpışacak, ay oluşacak. Nasıl? Hadi hadi hadi, hadi çarpışın. Tabii yalan dünyaya da biraz zarar gelecek. Abi. Hayır hayır, gelmeyin gelmeyin yalan dünya. Dön yalan dünya. Soğut kendini. Yalan dünya mahvoldu. Woo! Aha, ayın kilidini açtık arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar bu arada neden konuşamıyorum? Dişim sallanıyor niyeyse. Dişimi vurdum. Ayın kilidini açtık. Woo! Ne oluyor oğlum? Yalan dünya GG. Bunu kullanalım da birazcık soğutalım. Hı, normale döndürdük. Bu soğur şimdi kendiliğinden. Şimdi bir tane ay koyalım. Vallahi mükemmel oldu. Nereye gidiyorsun lan? Ana nereye gidiyorsun? Güneş sisteminden gidiyor. Yo lan gitmiyor. Yo. Bir dakika, bu dünyaya geliyor. Lan güneşe geldim. Dünyaya geliyor. Hayır, patlatmayacağım. Abi yine mahvoldu dünya ya. Bu nasıl ısınıyor? Hemen ısın. Hemen ısın. Ağzını burnunu kırdığımın dünyası. Üf, sinirlendim. Sana dünya atarım bak. Bu daha düzgün bir dünya. Allah. Düzgün dünya da gitti. Biz bence bir şey yapamayız burada. Oo.
Bunun kilidini açalım mı? Kilidi açıkmış zaten de. Evet, dünya koymayacağız. Bunun üstünde yaşayacak herkes. Şöyle bir tane daha koyalım. Güneş sistemimiz çok güzel oluyor. Bir tane daha koyduk. Tamamdır. Bunları kilitleyeyim tabi. Çarpışmasınlar. Çok güzel güneş sistemi oldu. Woo! Dip tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Evet. Birazcık heyecan olmalı ya. Red Giant. Ha, planet limitimiz şey. Birazcık hızlandıralım. Evet. Ana! Güneş geldi. Buna çarptı. Ana. Ne olacak şimdi? Bunu koyalım. Bu da gelip buna çarpıyor. Hayır. Baksanıza. Etrafında Mevlana yapıyor. Allah'ım. Bu ne ya? Bozuldu. Patla. Sen de patla. Woo! Party. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Çok saçma bir video oldu. Hiçbir amacımız olmadan her şeyi patlattık. Patlatmaya da devam ediyoruz. Woo, party. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz.